Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Roblox'ta bir tane gizemli oyuna gireceğiz. Meepsty diye bir oyun arkadaşlar. Adam buna giriyor. Sonra bir anda Tubers 93 isimli bir oyuna ışınlıyor. Böyle bir ses geliyormuş. Gerçek mi acaba arkadaş? Ben bir hemen Roblox'a gireyim. Şuradan arayayım şöyle Meepsty. Şimdi M harfi. Sonra iki tane E. Heh, Meepsty. Aha, aha. Meepsty 4. Meepsty 4. Buna girdik arkadaşlar. Bir ses falan gelecek mi? Bir ses falan gelmiyor. Lost. Slightly. Do you see on it? Lan! Gelmiyor diyecektim de. Bir yerlerden Lost. Slightly. Do you see on is good? Ha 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 diye sesler gelmeye başladı. Önde Shield bile var. Tubers 93 neredesin? Böyle bir ses geliyor. Ama bu sahtesiydi arkadaşlar. Beni banlamadılar. Sahte bu. Arkadaşlar. Ana! Mipti 4. Orijinal. Arkadaşlar, orijinalini buldum. Wait, white diye bir şey yazdı. Ödüm koptu. Lan oha. Ne oluyor? Bu oyun ne?
Arkadaşlar, sahtesi o kadar korkunç değildi. Ama sahtesi o kadar korkunç değildi. Birebir aynısını buldum. Arkadaşlar, gözetmenler ve küpler fabrik. Bir şey mi patladı? Yoksa bana mı öyle geldi? Arkadaşlar, sahtesi o kadar da korkunçtu. Lan o. Ha. Ne kadar çok. Tubers 93! Lan! Lan! Lan Bacon'ı nerede? Hacker gördüm ben bir. Hani şu Tubers 93 var ya arkadaş. Evet. Ama sahte. Sahte olanı. Lan! Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, Tubers 93.